Merhaba sevgili dostlar. Bugün kahvaltıya nefis bir önerim var. Kaşarlı simit. Hem pratik hem de lezzetiyle güne güzel başlangıç yapmanızı sağlayacak. Sıcacık simidin aralarında eriyen kaşar peyniri ve yumurta, tereyağı, sucuğun tadı daha ne olsun değil mi? Hadi bu güzel lezzeti birlikte hazırlayalım. Simitlerimizi bir kesme tahtasının üzerinde iki parmak mesafede dilimleyelim ve tavamıza dizelim. Ortasına bir yemek kaşığı tereyağımızı alalım ve eritelim. Tereyağımız eriyince küçük küçük doğradığımız sucuklarımızı da alalım. Sucukları hafif hafif kısık ateşte kızartalım. Bu güzel tarifle hem de bayatlayan simitlerimizi değerlendirebiliriz. Gerçekten çok lezzetli. Ben özellikle bir tane fazla alıp bayatlamasını bekledim bu tarifi yapabilmek için. Simitlerin arasına birer dilim kaşar peyniri yerleştirelim. Son olarak da sucukların üzerine yumurtalarımızı kıralım. Tavamızın altına hafif kısalım. Yumurtalarımızı da çok hafif şöyle biraz tuzu atalım üzerlerine.
Ve tavamızın üzerine kapağını kapatalım. Yumurtalar iyicene pişinceye kadar yaklaşık üç dört dakika kadar kısık ateşte pişirelim. Ve işte kaşarlı simitlerimiz hazır. Kahvaltıya böyle bir lezzetle başlamak gerçekten harika. Siz de mutlaka denemelisiniz bu leziz lezzeti. Umarım sizler de yaptığınızda beğenirsiniz. Bir sonraki kahvaltı için hazırladığım güzel tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyette kalın.